Herkese çarşamba gününden selamlar arkadaşlar. Saat şu anda altı. Ee, bugün Yaman'ın operasyonu var. Ee, saat yedide hastanede olmamız gerekiyor. Şimdi uyuyor onlar Mert'le birlikte. Ben kalktım, kahvemi içtim, üstümü giyindim. Evi akşamdan toparladım. Ee, altı kırk beş gibi falan çıkarız evden büyük ihtimal. Hastane çok yakın çünkü bize. Türkiye Hastanesi'nde yine operasyon olacak. Ay, çok saniyelik bir işlem biliyorum arkadaşlar ama <laughs> inanın ki hiç uyuyamadım sabaha kadar stresten. Hayırlısı olsun, Allah büyük şeylerden korusun bütün çocukları. Şimdi kahvemi içiyorum bir yandan. Ee, yirmi geçe falan Mert uyandırırım, anca ayılır. Annem gelecek bizimle. Annem, Mert, ben, Yaman Ali gideceğiz bakalım. Ee, orada güncellemeleri yaparım. Aranızda çocuğu işte dil bağı olacak olan falan varsa detaylı bilgi veririm. Bizim de çünkü ilk defa başımıza geliyor. Araştırdım bayağı. Öyle. Şimdi kameramı çantama koyayım. Çantalarımızı falan hazırladım. Hepsini kapının yanına koyayım. Bir sıkıntı olmasın, unutmayalım. Ee, Yaman'ın hiçbir şey yiyip içmemesi gerekiyordu. Uyandığında su isterse ne yapacağım bilmiyorum. Su da yasak çünkü yani doğal olarak. Ki Yaman Ali su aşığı bir çocuk. Bakalım. Dün de hiçbir şey yemedi çocuğum doğru düzgün. Bugüne bayağı aç uyanacak ama bilmiyorum. Neyse. Ee, hastanede görüşürüz artık.
Niye güneş açtınız?
Evet, karanlıkta dışarıya mı çıktın sen?
Evet.
Nereye gidiyoruz?
Onun vaktine.
<laughs>
Doktor teyze kamerayla bakacak.
Evet.
Sonra döneceğiz. Ne istiyorsa onu yapalım.
Evet.
Nine niye?
Evet ya.
<laughs>
Aşkım o sürekli değil ama bir kere bakacak, daha bakmayacak.
Evet. Bu son anneciğim.
Dişlerine bakacak değil mi?
Yaşım büyüdü ya. Dişlerine bakacak.
No gittim düğünü
Yok aşkım yok.
Yok yok,
ben zaten.
Çürümemiş.
kontrol aşkım. Kontrole
Çürümemiş.
Tamam çok.
gidiyoruz babacığım.
Evet, şimdi geldik. Saat yediyi beş geçiyor. Mert kayıt işlemi için gitti. Yamaniko burada. Annem burada. Gidiyoruz şimdi. Ay, hava çok soğuk, buz gibi gerçekten.
Hemen size bir oda turu yapayım arkadaşlar. Bir an doğumum falan aklıma geldi. Yamaniko burada. Burası. Evet.
Oy.
Ya, çıkardım bu ayakkabını. <laughs> Güzel mi Yaman Ali yatak? Doktor yatağı mı? Bu senin yatağın. Senin yatağın bu. <laughs> Beğendin mi? Bir yat bakayım, rahat mı?
Yat oraya bakalım.
Çok mu rahatmış? Ne? Ama ayakkabını çıkardın.
Ayakkabım yok oğlum. Gel giyeceğim.
Ayakkabın yok. İndireyim mi yatağını?
Evet.
Tamam. İniyor. İniyor.
Ben derdim.
Baş tarafını da indireyim mi? Yastığı koyduğun yerde indireyim mi? Düşersin arkaya doğru aşkım.
Evet.
Yat. Yastığa koy kafanı, indireceğim.
Hadi uyuyalım. Karanlık olmuş, uyuyalım hadi. Kara kafa.
İndir.
Şimdi in, şimdi in.
Çıkarayım mı? Kaldırayım mı?
Geldi.
O konularda bile bu.
Ya siz Yaman Ali'nin aslanlı kıyafetini gördünüz mü?
Ben dövme.
Dövme mi?
Evet.
O ne? Gülme.
Evet.
Aşkım gülmedim, kıyafetini gösterdim, çok güzel.
No.
Evet. Hemşire abla içecek mi bize?
Gel.
Tamam anneciğim.
Tamam aşkım, iç bitir de su vereyim hadi. Sonra da gidelim.
Gidelim.
Oyun alanına gidelim hadi.
Baba bekliyor, işte gidelim hadi.
Hadi.
Hadi işte gidelim.
Hadi.
Babaya gidelim hadi. Arabaya gidelim hadi.
Hadi işte babaya gidelim. Yaman Ali'ye şurubunu içirdik. Biraz sersemledi.
Minicik.
Aşkım, büyükler evde kalmış. Daha büyüğünü alırız.
Alırız, oyuncakçıya gideriz.
Bak kardeş, kardeş sana en güzel arabasını verdi.
Şuruptan alalım da uyumayınca verir.
Turuncu renge bak. Rengi çok güzel ama en sevdiğim turuncu.
Bu hangi şurupmuş ya? <laughs> Mert.
Anne.
Bu hangi şurupmuş?
Ayıp olur mu?
<laughs>
Öğrensek adını.
Yok.
Şu an gitmeye başladı Yaman Ali.
Bize dikkat edin de bir yandan hasta olmasın.
Ay. Aşkım. Ha.
Ay aşkım.
Kapısı varmış evet.
Bir şey diyeceğim. Çok güzel araba vermiş kardeş sana ya. Kardeş sana çok güzel araba vermiş.
Kurban olurum bize ne.
Yaman Ali bu kaç?
<laughs> Alt kombini de harika.
Bu kaç?
Üşümezse çıkartırız.
Yaman Ali Tepe.
Anne bir şey diyor.
Yaman Ali.
Anne nerede babacığım?
Kafa güzel.
Dur.
Vallahi kafa güzel.
Evde mi yana mı bıraktınız bunu?
Dur elini çek ben kapayım.
Bakın aynadan bir bak.
Dünya ne kadar güzel değil mi babacığım ya? Hayat bugün çok güzel değil mi?
Ay kurban olurum.
Güzel, ben aşağıda.
Tamam.
Çok geçmiş olsun ablacığım. Allah şifasını versin.
Teşekkürler, sağ olun size de.
Oğlum seni ben böyle sakin görecek miydim ya?
Anne ben onu çok sevdim.
Ha? Çok mu sevdin?
Ben de seni çok sevdim. Annenin eşi de onu çok seviyor.
Arabasını mı istiyor?
Vereceğiz, vereceğiz anneciğim.
Tamam, birazcık oynasın arkadaşım, verecek.
Hı hı. Senin araban, evet. Senin.
Gel anneciğim azıcık oynayalım.
Ne anneciğim? Ne bebeğim?
Gel battaniyemle de gel.
Anne.
Ay, şş, yavrum.
Anne. Anne.
Arabanı göster. Arabanı göster oraya. Ama kafamız nasıl güzel.
Al sana yavrum.
Aşkım. Aşkım.
Uyku mu gelmiş ne? Uyku mu geldi oğlum? Bebeğim uyku mu gelmiş? Annenin aşkısı, gitti bu
Şapşalak. Şapşalak.
Annenin kuzusu ya. Bunlar giderken.
Ay Yaman Ali ya. Çok komiksin.
Ne anne? Bak yine taktı ona. Bak kardeşin üstünde ya. Gel bakalım o ne yapmış gel. Arabayı yere mi atmış bakalım. Arabayı yere mi atmış bakalım.
Gel arabasına bakalım. Al. Sen de al kamyonunu.
Anne.
Tutamıyor ki. Anne dur.
Çıkarıyorum. Dur. Heh. Dur anneciğim. Hı. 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 Çıkardım. Çıkardım.
Hı.
O ne annem? Oldu.
Hı.
Oldu. Heh.
Ne? Bu mu? Tamam.
Battaniyeni mi? Al annem.
Al, al.
Al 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 al.
Al annem senin battaniyen.
Al aşkıma. Al.
Güzel oğlum benim.
Anne. Bir çıktı. Asansörde ağlamasası.
Ya duydum ben ya.
Hı, oldu.
<laughs> Şey.
Ay.
Atalım önlük, pis önlüğü çocuğuma giydirmişler ya. Evet, sok kolunu oğlum.
Heh, giy anneciğim. Giy. Heh. Tamam.
Hop bak.
Aferin benim oğluma.
Heh, bunu da soksun benim bebeğim.
Evet.
Ay, unutmam seni oğlum.
Evet. Oyun parkına gideceğiz. Ay.
Çok şükür Allah'ıma.
Hemen geldi benim oğlum. Annesinin yanına geldi hemen. Ay. Yani gidişi değil de gelişi beni daha çok şey yaptı. Anne. Canım oğlum. Gel. Heh.
Düzeltelim annem üstünü.
Gel düzeltelim şunu bir. yirmi dakika falan sürdü arkadaşlar. Oyun parkına gitmek istiyor. Tamam gideceğiz şimdi, baba görse.
Yaman Ali, anne kaç tane kafası var oğlum?
Tamam. Kaç tane kafam var benim?
Annenin kaç gözü var?
<laughs> Üç beş tane mi?
Kaç gözü? Gözleri kaç tane?
Üç beş kafam mı olur öyle? Tamam. Gel. Acaba şey... Dur.
Narkozun etkisi ne zaman şeyin geçecek acaba?
Gel aşkım bir. Otur. Baba geliyor şimdi. Telefonumu vereyim mi sana? Dinlen diye anneciğim. Dinlen diye.
Ayı vuruyordu.
Anneciğim yavaş yavaş babanın elinden tutarak yürü. Daha ayılamadın ki. Yaman Ali hala inatçısın ya.
Tamam bir tane düşer.
Ay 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 ay. Babası Yaman Ali'ye neler almış, neler almış.
Askerlerimiz de var bak. Bak dört tane askerimiz var babacığım.
Wow, tank var, asker var.
Çok güzel değil mi? Evde birlikte savaş yaparız.
Mert biri WhatsApp'tan görüntülü aradı ama kapattım. Huysuzlandı. Baban aradı, ona geri döndüm.
Hı?
Yeşil gelmiş oğlum, mavi gelmiş, turuncu gelmiş.
Hem de en sevdiği renkler hepsi.
Yerim senin ağzını, kurban olurum senin arabana.
Aa, anne bu balon hiç bastonu.
Hiç patlamıyor mu?
Evet. Bak bu yapında hiç bastonu bu büyük balondan.
Gerçekten mi?
Sen mi gezmiyorsun ya? Abi şöyle doğru doğru tut ama.
Aa, duyuyordu.
Balon savaşı başlasın.
Al bakalım aşkım.
Çok balonu var oğlumun ya.
İlk artık seni yendim.
Beni yeneceksin artık.
Evet.
Evet.
Benim bu
Evet arkadaşlar, saatlerimiz dokuz buçuk.
ya ilk balonu oraya eskiden doğmuştun.
Özür dilerim anneciğim. Duymadım anneciğim, özür dilerim. Saat dokuz buçuk. Yarım saat sonra e, verebilirsiniz dedi. Bir saat sonra da çıkarsınız dedi. Yani on buçuk gibi falan çıkacağız inşallah. Evimize gideceğiz. Yaman Ali gayet keyfi yerinde maşallah. <laughs> Hemen toparladı. Zaten yirmi dakika sürdü. Şu an balonlar, doktordan balon istedi.
Hadi ben eve gitmek istiyorum.
Ay anne baksana buram ne kadar açılmış.
Baba gelsin gideceğiz. Arabayı çekmeye gitti baba.
Evet. Herkese tekrardan merhaba. Aynı gündeyiz arkadaşlar. Ee, Yaman Ali'nin ameliyat olduğu gündeyiz. Güzel geçti Allah'a şükür. Toparladı maşallah. Ee, sonra eve geldik işte. İki buçuk gibi falan uyudu böyle saat beşe kadar. O yüzden de saat şu anda on buçuk, uyumadı aslında, uykusu gelmeye başladı da zorlamayacağım da çok. Bugün sıvıyla besleyin dedi. Ee, üç günde sabah akşam ilacı var. Onu kullanacak. <sighs> Havaalanına gideceğiz. Yengemle e, yeğenim geliyor biliyorsunuz, bahsetmiştim sanki. Hatırlamıyorum ama altında pijama takım <laughs> var bu arada. E, onları almaya gideceğiz. dokuzu çeyrek geçe uçakları. İşte on bire doğru falan inecekler. Saat on buçuk. Biz de çıkarız birazdan. Yeni havaalanı çok yakın bize. Bir de valizleri de var zaten. Hemen pat diye çıkamazlar. O yüzden çok acele etmiyoruz. Bir on dakikaya falan çıkarız diye düşünüyorum bakalım. Öyle. Yaman Ali de şimdi tabletinde. Bugün biraz e, serbest bıraktık onu. <laughs> Takılıyor. Mert de uyuyor. Onu uyandıracağım. Ondan sonra da giyinip çıkarız bakalım. Yaman Ali çok heyecanlı Umut abisini göreceği için.